Mesut nasılsın kanka?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyi misin? İyiyiz de çok şükür. Saçların çok güzel.
Bir şey diyeceğim kanka.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Kırmızı noktan neresi? Kırmızı çizgin.
Kırmızı çizgim yok. Beni böyle yani yatırıp falan kalkmıyor.
Yok, o yok.
Orası benim kırmızı çizgim ama
Yok oraya şey yapma.
Yok.
onun dışında müstehcen olmayan her şey benim için okey. Yanımda eski Late Night Show sahibi Ali Biçim, ben eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay.
Ulan biz.
Sen var ya ağır yakmışsın ha.
Nasıl?
TikTok'a mı başladın, ne bu?
Ne alakası var? Bir gacının montu.
Yine kimin evinde yattın?
<laughs> Alakası yok. I am not a homeless.
Bu oyun tabii ki izlenme hastası ablamız yüzünden cezalı. Yoksa izlenmelerden memnun kalmıyor. Ya bir şey diyeceğim. Senin ben tahtanı sikeyim dedikleri olay bu mudur peki?
Bu. Aynen bu. Aynen.
Dostlar, şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Şurada kartlarda bulabileceğiniz eski Vine'larımı izledik videosunun bir kısmında babamı rahmetli oldu sandığınız için başsağlığı dileklerinizde bulunmuşsunuz.
Ne güzel işte. YouTube alemi oğlum bu. Vicdanlı insanlar.
Adam güzel de babam Allah'a şükür rahmetli olmadı. Allah yokluğunu göstermesin. Beni aradı. Ne dedi biliyor musun? Sen de yanımdaydın.
Oğlum, sonunda beni öldürmüşsün amına koyayım.
Nasıl yani diyorum.
Ben İsmetler aradı amını sikim kardeş, iyi misin? Başına bir şey geldi mi?
Babam ölmedin. Gölgesi yeter be.
Aynen.
Oy gölgesinde rakı içilir be.
At şu tahtayı hadi.
Babamın
Ha?
Ne oldu ha?
Bu videonun sen olayını biliyor musun?
Telefon kulübeli video lan bu. Ha?
Ne öyle göz göz konuşuyorsun sen?
Ha? Hazır kart reklamı lan bu.
Ha?
Ha?
Hazır kart neydi be?
Ay.
Ağzımla yapıyorum. O tel simdi lan.
Ne yani amına?
Göt atan hazır kart ayrı. Hazır kart.
Rüzgara, yıldızlara sordum. Yorulma boşuna, aldanma.
Ha! Yılmaz Erdoğan burada. Yakışıklıdır, yakışıklıdır. Ha, veriyorum.
Nasıl yaptın lan sen onu?
Ya Allah seni.
Ağzıma yapmışımdır.
Al BKM tayfayı da al, Necati Akpınar'ı da al s**tim buradan. Rıdvan abi ulan beyzini alırım.
Verirsin Rıdvan abi sen de.
Rıdvan abi.
Ben kimseye veremem bu yaştan sonra.
Ya öyle bir verirsin ki.
Abi sen. Rıdvan abi.
Öyle bir verirsin ki.
Biliyorum.
Öyle ki ha. Ha. Bakayım.
Rıdvan abi ben de sana kaskı geçireyim, kafan üşür müşür.
Geçir geçir geçir, gerek
Emanet
Rıdvan abi bizde olduğun
kalmadı daha.
adamsın sonuçta.
için mutlu musun?
Tabii bu.
Ananı s**eyim, çok seksi oldu bu herif. Kapatma. Kıza mont vermem lazım. Kıza yazacağım abi. Sen ağlıyor musun?
Kardeşim. Getir lan amına. Bunu sana veriyorum.
Dur abi.
<laughs> Yeni bir Köksal baba mı geliyor?
Kıza yazar.
<laughs> Pas geldi. Bir tane bonus kart gelmiş gibi düşün.
Babacım.
Bonus kart demişken bonus flash'ın gelece tereke celele uygulaması. Ulan yine entegre.
Sen de Ave'ye geç, özgürlüğünü seç. Sen de Ave ol, kaybetme. Oğlum.
Okan abin seni arayacak bundan sonra.
Ya arama şu.
Bugün Sevim'in 16. yaş günü. Mercedes-Benz A serisi sedanın Türkiye'ye gelincinin 40. günü. Kutlu olsun.
Bir daha, bir daha yaptım seslendirmelerle dalga geçersen seni yatırır sikerim videonun ortasında.
Sikerim.
S**tim ha.
Yok vallahi etmiyorum.
Sahne önü ayakta bırak. Madonna'ya gittin mi? Madonna'yı dinledin mi? Ertan sen?
Madonna'yı tanıyor musun?
Madonna diye biri duydun mu a**ına koyayım?
Bu arada Madonna da ağır bir.
Ağır bir var. 5 saniyen var, 5.
5 saniyen var.
Nereye çalayım?
Hadi Ant-Man, hadi.
Git!
<laughs> Hadi Ant-Man. Bir şey diyeceğim Ant-Man, ne yaptılar sana? <laughs>
Ver o terliği ver.
BBG Melih'i hatırlar mısın?
BBG Melih.
BBG Melih'le kimdi? Ülke ikiye bölünmüştü bir ara.
BBG Melih ve BBG Hülya Akmerkez'in karşısında oturuyordu. Ben nereden biliyorum ki?
Peki senin ismini bağışlaman da bir sakınca var mı bana?
Я не понимаю ваш язык.
What's his isim, name? What's your name?
Злата.
Ne diyor İbne ya?
Zlata. Zlata bir Anna denizimiz yok mu be? <laughs> Anna.
Ama bana var dediler.
Nerede lan?
Anna.
Gacı nerede gacı?
Ya sorsanız soruyor.
Bir kusura bakma, bir vaha gördüm gibi oldu da. <laughs> Vaha. Soruyu soruyorum.
İngilizce biliyor mu?
Anla. Anla dedim bak, Allah söyletti, görüyor musun? Nikah masası.
Usta sen ne dedin? Ne dedim Memati? Yengeye Elif dedin usta.
Ha dur.
Aha gacı.
Aaaa!
Aha gacı. C. 1 C1.
Ertan söylüyorsunuz ya.
Lan ölçtüm, biçtim, tarttım, öyle söyledim.
Ertan.
Ne yapsın Ertan?
A'da yap. Sikseler yapmam.
Lan!
Ulan biz.
Hayvanlar gibi ağda. Sana artık bu saatten sonra Veet sponsor olacak.
Abi bir şey diyeceğim. Sırtıma falan yap.
İstediğin istersen götüne yapayım.
Sırtımdaki tüyleri falan al.
Masana bakıyor abi.
Ha?
Masana bakıyor.
Ha.
Sıçarım ağzına ha.
Pardon, vallahi bilerek yaptım.
Hayvana bak ya. Hadi.
Görüyor musun?
Bir şey görmüyorum hadi be.
Bir şey yapmalı.
Yapmalı. Hey bir şey yapmalı.
Hey, bir şey yapmalı. Hey.
Hey. Anananananandan.
Dur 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 dur.
Hadi.
Boşuna boşuna yırtınma. Çok güzel adam var.
Ha, hadi aynen.
Bugün geldi tam senlik.
Abi bir tane ha, bir tane, bir tane, bir tane.
Bir tane bir tane. Bir tane.
Hadi oğlum ya.
Ya ısıtmadan olmuyor bu. Geçen bubblegum gibi kaldım burada amına koyayım.
Eller, eller, eller. Oğlum orada iki tane var. Vallahi eline vururum ha.
Şunu Erkan'a vereceğim ya. Şunu alsanız elime yapışmasın. Aç ama tişörtüne mi yapıştırayım ya?
İkisini
<laughs> Gel buraya gel, buraya gel. Buraya gel.
İkisini yapma dedim sana değil mi?
<laughs> Gel buraya. Gel buraya. Tamam.
Oğlum niye iki tanesini yapıştırdın ya?
Dur dur.
Atakan! Matematiğini sikeyim.
Dur.
Dur. Ya yavaş çek, yavaş çek. Hadi lan.
Buradan başlıyorum.
Hayır dur yavaş.
Ananı ya ulan.
Ah yapma, yapma, yapma.
Ulan.
Hadi.
Gir koluma. Bir şarkı söylemek ister misin?
Hayır. Bilsem ki bir daha ay, ay. Siktir git oyunumdan hadi. Oyunumdan siktir git.
Oh Charlie is really
Kaldı mı burada bir şey?
<laughs> kaldı, yine kaldı. O pembeliklerden yine kaldı.
Abi bu ağdası ne kadar adi bir ağda ya. Bir ıslak mendil bir şey yok mu?
Allah'ım çok keyifliyim ya.
Oğlum niye iki tanesini yapıyorsun ya?
İki tane var.
Ulan biz.
İş resim. Şurada sakil duran saksı. Siyah deri koltuk. Bembeyaz bir oda.
Live Hospital.
Yok, fake cast'ten haberdar mısın?
Berkay Arda kavgası. Fake neydi?
Bakarsın akşam.
Dur, bekle bakıyorum.
Dur sana canlandırayım, belki anlarsın. Kaç yaşındasın? Ha?
Ya bu iğrenç bir herif ya.
Nerelisin? Ya bu kadar olur ya. Uğraşsak bu kadar olur ya.
Ne o? Thumbnail mı?
Hazır mısın sonuna?
Seni nasıl yapacağız peki bakalım? O saçlar gidince.
Yo, şu an bak arka planda şey çalıyor.
Ulan biz.
Şeyini biliyor musun?
Dur bir şey diyeceğim. Arkadaşlar videoya bu sefer gacı getirdik.
Yok be. Hadi mi artık be?
Bir şey diyeceğim.
Aleyna Tilki mi be?
Hayır.
Dalmacalı Serenay Sarıkaya mı be?
Hayır.
Ya kim kim söyle.
O ne lan?
O ne lan?
Oh, you touch my tra-la-la. My ding ding dong.
O neymiş be?
Neymişsin be?